Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde destek ve hareket sistemini şekil ve şemalar üzerinden şöyle kısaca bir özetleyeceğiz. İnsan iskeletini arkadaşlar üç kısımda inceliyoruz. Baş iskeleti, gövde iskeleti, bir de kol ve bacaklardan oluşan üyeler iskeleti olmak üzere. Baş iskeletinde kafatası kemiklerinin yassı kemiklerden oluştuğunu ve bunların birbirine e, oynamaz eklemlerle böyle testere dişi gibi kenetlendiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradaki kemikler hareketsiz. Ne hariç? Buradaki alt çene kemiği hariç. Çünkü alt çene kemiği oynar eklemle bakın buraya bağlanmış durumda. Kafatası kemiklerimizin aralarında bazı boşluklar olduğunu görüyoruz. Gözümüz, burnumuz, ağzımızın olduğu yerde, bir de omuriliğimizin çıktığı noktada. Gövde iskeletine baktığımızda boynumuzdan kuyruk sokumuna kadar ilerleyen otuz üç tane omur kemiği olduğunu görüyoruz ve omur kemikleri içinde oluşturduğu boşluğu sayesinde omuriliğin aşağıya kadar uzanmasını sağlıyor. Böylece sinir kordonumuz denen omuriliğin korunmasını da sağlıyor. Çok önemli bir göreve sahip. Ön tarafta bakın göğüs kemiğimiz var ve göğüs kemiği kaburga kemikleriyle birlikte bağlanmış durumda. Kıkırdaklarla birlikte bakın bağlanmış. Nasıl bağlanıyor? on iki bir tarafta, on iki diğer tarafta kaburga kemiğimiz var. Bunlardan ilk yedi tanesi önden göğüs kemiği, arkadan omur kemiklerine bu şekilde bağlanıyor. sekiz, dokuz ve onuncu kaburgalar yedinciye bağlanarak bağlanıyor ve alttaki bakın şurada arkadan omur kemiğine bağlı olup önden serbest olan kaburga kemiğimiz de var. Böylece göğüs kafesi dediğimiz yapıyı oluşturuyorlar ve içerideki kalp, akciğer gibi çok önemli organları korumuş oluyorlar. Buradaki alttaki yüzücü kaburgaların uçlarının göğüs kemiğine bağlanmamış olması bel kısmımızda hareket kolaylığımızı sağlıyor. Bir de boyun kısmımız yine e, diğer kısımlara göre biraz daha hareketli. Sırtımıza doğru bakın bu şekilde küreğin ucuna benzeyen bir kemiğimiz var. Kürek kemiğimiz ve göğüs kemiğini kürek kemiğine bağlayan köprücük kemiğimiz. Ee, yine gövde iskeletinde kalça kemiklerimiz var. Leğen kemiği dediğimiz bakın kemiğimiz. Uzun kemik yapısında olan ve vücudumuzun en uzun kemiği olan uyluk kemiği bacaklarımızda. Altta da arkadaşlar e, kaval ve baldır kemiklerimiz var. Diz kapağımızdaki şu kemiğin adı diz kapağı kemiği. Buralar ayak bilek kemiklerimiz, bunlar da ayak parmak kemiklerimiz. Kolumuzda bir pazu kemiği, ön kol ve dirsek kemiği, yine bilek kemiklerimiz ve parmak kemiklerimiz. Şimdi bu iskeletin üzerinde kemik çeşitlerini şöyle bir hatırlayalım. Kısa yassı, uzun ve düzensiz şekilli kemik olmak üzere dört çeşit kemiğimiz vardı. Hatırlarsanız işte bu dört çeşit kemiği bu şekil üzerinde inceleyelim.
Kafatası kemiklerimiz bakın yassı kemik özelliğinde. Göğüs kemiğimiz, şu arkadaki kürek kemiğimiz, yine leğen kemiğimiz yassı kemik özelliğinde. Kısa kemikler hangileri? El bilek kemiklerimiz bakın, bir de ayak bilek kemiklerimiz kısa kemik özelliğinde. Uzun kemikler hangisi? Vücudun en uzun kemiği uyluk kemiği, kaval ve baldır kemiği yine uzun kemik örneği. Burada pazu kemiği, ön kol ve dirsek kemiği yine uzun kemik. Hatta parmak kemiklerimiz uzun kemiklere örnek. Kısa ve yassı kemiklerle uzun kemiklerin arasındaki farkları da biraz sonra yine şekil üzerinde inceleyeceğiz. Bu şekil üzerinde bir de e, eklem çeşitlerine bakalım. Biraz önce kafatası kemiklerinin oynamaz eklemlerle birbirine bağlandığını söyledim. Alt çene kemiği oynar eklem. Yine omzumuz, dirseğimiz, bileklerimiz, kalçamız, dizimiz, yine ayak bileklerimiz oynar eklem yapısında. Yarı oynar eklemler ise şu omurlarımızın arasındaki eklemler de arkadaşlar yarı oynar eklem özelliğinde. Düzensiz şekilli kemikler hangileri bakın? Diz kapağı kemiği, yine e, omur kemiklerimiz düzensiz şekilli kemiklere örnek. Şimdi de bu şekil üzerinde sıkı ve süngerimsi kemik doku çeşitlerini inceleyelim. Kemik dokuyu iki kısımda inceledik biliyorsunuz, sıkı ve süngerimsi kemik olmak üzere. Şu içini dolduran kısım süngerimsi kemik ve aralarında boşluklar olduğunu, o boşlukları da kırmızı kemik iliğinin doldurduğunu görüyoruz. Etrafındaki yapı bakın nedir? Sıkı kemik dokusu. İşte bu sıkı kemik doku kısmını büyütürsek ve incelersek mikroskobik görüntüde böyle bir görüntü olduğunu görüyoruz. Halkalar şeklinde bakın dizilmişler. Lakün denen boşluklarda dizilmiş osteosit dediğimiz yıldız şeklinde hücreler görüyoruz. Demek ki kemik dokunun hücresinin adı neymiş? Osteosit. Aralarını dolduran bir madde var. Ara maddesinin adı da osein. Bu osteosit dediğimiz yıldız şekildeki hücreleri oluşturan da bir hücre var arkadaşlar. Osteoblast. Osteoblastlar osteositleri oluşturan, yapan hücreler. Yıkan da bir hücre var. Osteoklast dediğimiz hücreler. Demek ki kemik dokuda yapım ve yıkım olayları devam ediyor. Ne zaman yapım fazla? Gençlik döneminde. Ne zaman yıkım fazla? Yaşlılık döneminde yıkım olayları fazla. Şimdi yapısını incelersek şu e, orta kısımda bir kanal olduğunu görüyoruz ve bu kanalın aşağıya doğru ilerlediğini görüyoruz. İşte bu boyuna kanallara Havers kanalı, Havers kanallarını birbirine bağlayan şu enine kanallara da Volkmann kanalı diyoruz. Ne var bu kanalların içinde? Kan damarları ve sinirler var arkadaşlar. Böylece beslenmeyi de sağlamış oluyorlar. Şimdi dikkat! Havers ve Volkmann kanalı kimde yok? Süngerimsi kemikte yok. Kimde var? Sıkı kemik dokuda var. Bunu da lütfen unutmayın.
Şimdi de bir uzun kemiğin yapısını inceleyelim. Kısa, yassı, uzun, düzensiz şekilli kemikler arasındaki farkları da belirleyelim böylece. Uzun kemiğin şu kısmına gövde kısmı diyoruz arkadaşlar. İki tane şişkin olan şu kısımlarına ise baş diyoruz. Baş kısmının içine baktığımızda gözenekli yapıda süngerimsi kemik doku olduğunu görüyoruz. Onun dışındaki şu kısımda sıkı kemik, onun dışında da periost dediğimiz kemik zarını görüyoruz. Şurada uzun kemiklerin uç kısmında bir de eklem kıkırdağı dediğimiz kayganlığı sağlayan bir yapı olduğunu görüyoruz. Süngerimsi kemik uzun kemiklerin baş kısımlarında, kısa ve yassı kemiklerin neresinde bulunur arkadaşlar? Şu iç kısmında bulunur. Sıkı kemik nerelerde bulunuyor bakalım? Sıkı kemik uzun kemiklerin gövde kısmında, yine baş kısmının şu dış kısmında, kısa ve yassı kemiklerin ise şu dış kısmında yine bulunuyor. Kısa ve yassı kemiklerde bulunmayan, bakın içinde kanal e, diye bir yapı yok. Yine sarı ilik yok. Onlarda bulunmayan bir yapı uzun kemiğin gövdesinde var. Nedir o bakalım şimdi. Gövde kısmında bir kanal oluşmuş. İlik kanalı ve içinde de sarı kemik iliği dediğimiz yapı var. Sadece kimde varmış bu yapı? Uzun kemiklerde var. Şimdi burayı büyüterek incelersek arkadaşlar, şurası bakın ilik kanalı, şurası sıkı kemik doku. İçini dolduran bakın sarı kemik iliği. Uzun kemiklerin bu sıkı kemik dokunun kanal kısmını dolduran sarı kemik iliği dedik. Süngerimsi kemiğin içini dolduran ise kırmızı kemik iliği. Ne işe yarıyor? Kan hücrelerinin üretilmesini sağlıyor. Kim? Kırmızı kemik iliği. Ee, yine kemiğin dışını incelersek tüm kemiklerin, dikkat, ister uzun kemik olsun, ister kısa, yassı, düzensiz kemik olsun, tüm kemiklerin dışını kaplayan bir kemik zarımız var arkadaşlar. İşte bu kemik zarına periost diyoruz. Periostun üç önemli görevi var. Hem beslenmesini sağlıyor, hem onarımını sağlıyor, hem de arkadaşlar enine kalınlaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla çok önemli görevleri var. Kemiğin enine kalınlaşmasını periost, boyuna uzamasını ise epifiz plağı sağlar. Bunu da lütfen unutmayın. Periostta bolca kan damarları olduğu için yine beslenmede görevli. Şimdi epifiz plağından biraz daha bahsedelim. Uzun kemiğin gövdesiyle baş kısmı arasında kıkırdak yapılı bir büyüme bölgesi var. İşte bu büyüme bölgesine epifiz plağı diyoruz. Neyi sağlıyor? Boyuna uzamamızı sağlıyor. Fakat on sekiz yirmili yaşlarda bu epifiz plağı kemikleşiyor. Kemikleştikten sonra artık boyca uzama ne oluyor arkadaşlar? Duruyor. İnsanlardaki boyca uzamanın sınırlı olmasının sebebi işte bu epifiz plağının belli bir yaştan sonra kemikleşmesi. Hatta Testosteron ve östrojen dediğimiz eşeysel hormonlar bu epifiz plağının erken kemikleşmesine sebep olduğu için erken ergenliğe giren bireylerde boyca uzama erken yavaşlayabiliyor. Şimdi e, bazı kıkırdak bölgelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi hiyalin kıkırdak, elastik ve fibröz kıkırdak olmak üzere üç çeşit kıkırdak olduğundan bahsettim. Bu şekil üzerinde yine e, bunların neler olduğunu hatırlamaya çalışalım. Hiyalin kıkırdak dediğimiz kıkırdak embriyo döneminde iç iskeletimizde bulunuyor arkadaşlar. Demek ki embriyo döneminde iç iskelet hiyalin kıkırdak. Sonra kemikleşiyor. Bazı bölgeler yine kıkırdak olarak kalıyor gelişmenin ilerleyen dönemlerinde. Ergin bir bireyde burun, bakın soluk borusu, aşağıya doğru iniyorum, bronşlar, şu kaburgaların göğüs kemiğine bağlandığı noktalar, şu uzun kemiklerin ucundaki eklem kıkırdağı dediğim bölgeler hiyalin kıkırdaktan oluşuyor. Peki elastik kıkırdak nerelerde var? Elastik kıkırdak kulak kepçesi ve östaki borusu dediğimiz yapılarda var. Fibröz kıkırdak ise basınca ve çekmeye dayanıklı olduğu için bu omurlar arasındaki disklerde bulunuyor. Neyi unutmayacağız? Kıkırdak dokuda arkadaşlar kan damarları ve sinirler yok. Tıpkı kimdeki gibi epitel dokuda olduğu gibi. Yani epitel ve kıkırdak doku bağ dokudan difüzyonla beslenebiliyor. Kendi yapısında kan damarı ve sinirler yok. Bunu da unutmayalım. Şimdi gelelim eklemin yapısına. Bir oynar eklemin yapısını incelediğimizde iki kemiğin arasında bir boşluk oluşturduğunu görüyoruz ve etrafını eklem kapsülü dediğimiz yapı sarıyor. Sinoviyal zar dediğimiz zar içeriye doğru bir sıvı salgılıyor. Bu sıvıya biz sinoviyal sıvı ya da eklem sıvısı dedik. Buradaki eklem sıvısı hareket kolaylığını sağlıyor oynar eklemlerin bulunduğu yerlerde. Dikkat! Eklem kapsülü, eklem sıvısı gibi yapılar kimlerde yok arkadaşlar? Az oynar ve oynamaz eklemlerde yok. Soru olarak karşınıza çıkar. Peki kemiği kemiğe bağlayan şurada bir yapı var. Nedir o? Kemiği kemiğe bağlayan ligament. Peki burada bir kas olsaydı kası kemiğe bağlayan yapı ne olacaktı? Bu da tendon dediğimiz yapı olacaktı. Yine soru olarak karşınıza çıkabilir. Evet arkadaşlar, böylece şöyle bir e, özet şeklinde şekil üzerinden tekrar etmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.